Herkese merhaba. Ben Çağ Aşan Eczacılardan Eczacı Hümeyra Demir. Bu videoda sizlere bazı öğrencilerin korkulu rüyası olan, bazılarının ise gerçekten zevkli bulduğu farmasötik botanik dersinden bahsedeceğim. Öncesinde biraz farmasötik botaniğin içeriğinden bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında da botanik dersine nasıl çalışmalıyız, hani kendi bilgim dahilince ve deneyimlerime dayanarak biraz bahsetmek istiyorum bunlardan. Farmasötik botanik, kısa tanımla doğrudan ilaç olarak ya da ilaç yapımında kullanılan doğal kaynakları inceleyen bilim dalıdır. Farmasötik botaniğin çalışma alanı tıbbi bitkilerdir. Yani farmasötik botanik dediğimizde hani direkt aklımıza tıbbi bitkiler gelmelidir ilk önce. Tarih dizisine de şöyle bir göz attığımızda bitkilerin insan yaşamında ne kadar geniş bir yer kapladığı hemen görülür. Bilindiği üzere tıbbi bitkiler günümüzde hem ülkemizde hem de dünya genelinde çok popüler konumdadır. Buradan da farmasötik botanik ana bilim dalına gelecek olursam, tıbbi bitkilerin geleneksel kullanımından başlayarak e, tanınması, korunması, güvenli kullanım gibi birçok alanda çalışmalar sürmektedir. Buradaki güvenli kullanımdan kastım e, doğru bitki kullanımıdır. Yani zaten e, botaniğin de temel hedefi doğru bitkinin doğru şekilde kullanılmasıdır. Botanik ilaç veren bitkilerle uğraşır. E, bitkilerin canlıların sistematiğindeki yerini, özel yapılarını, e, verdikleri drogları incelediği gibi bu drogların içerdiği etken maddeleri ve kullanılış alanlarını da konuları içine alan bir bilim koludur. Farmasötik botanik dersi, teorik ders ve uygulama dersi olarak ikiye ayrılıyor. Ee, öncelikle gerçekten böyle çok fazla işte bitki drog eşleşmesi, kullanım alanlarıdır, içerikleridir, çok fazla şey var. Ve bunların hepsini tabii ki aklımızda tutamayız, ezbere bilemeyiz. Ama e, önemli olanlar var ve bunları bilmemiz gerekir ki bu önemli olanları zaten ders hocalar altını çizerek anlattığı yerlerdir önemli olanlar. Bunları da bilirsiniz. Ee, çalışırken de şöyle bir yöntem göstermek istiyorum sizlere. Hani işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Bunu çizdim. Şöyle önce bir netlesin. Hı. Drog tablosu diyoruz biz buna. Önce e, bitkinin türü, drog, içeriği, kullanım alanı diye ayırıyoruz tabloda. Ee, örnek veriyorum ben. Piper nigrum yazmışım türe. Drogları Piperis nigrifructus, Piperis albifructus. İçeriğinde uçucu yağ, piperin reçine varmış ve kullanım alanı antioksidan, antimutajenik, antikanser ve iştah açıcı olarak kullanabiliyormuşuz. Bu şekilde diğer ezberlemeniz gerekenleri de yazarsınız. Ee, böyle tablo oluşturup çalışabilirsiniz, ezber yapabilirsiniz.
Onun dışında e, gerçekten hani kolay bir ders olduğunu düşünmüyorum. Fakat yapılabilir gayet de. Zaten belli başlı çalışma yöntemleri var dediğim gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.